Diğer dünya.
Ahiret.
Ahiret doğru cevap. Efendim geldik yedi harfli ilk kelimemize. Bakalım bunu nasıl sormuş bizim editör. Göğüs kafesini oluşturan yassı ve eğri kemiklerden her biri.
Kaburga.
Kaburga doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasına geldik. üç bin üç yüz puanımız var. iki dakika kırk yedi saniyede süremiz var. Alabileceğiniz dört harf var. dört harf alırsanız bize on bir saniye e, armağan etmeniz gerekiyor. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz cart diye gelmesin mi ekrana? Bakın. Şifreli yayını çözen aygıt.
Dekoder.
Dekoder doğru cevap. sekiz harfli ilk kelimemiz tek başına bir kelime. Bakın nasıl da tatlı bir kelime. Silahlı kuvvetlerin resmi giysisi.
Üniforma.
Üniforma doğru cevap. Efendim sekiz harfli bir diğer kelimemiz geliyor. Bakınız. Görkemli anlamında hükümdarlara, padişahlara verilen bir ünvan. Böyle nokta nokta padişahımız Sultan Süleyman falan.
Muhteşem.
Değil. Çok güzel girdiniz ama
Bir harf aldım galiba. Bir harf istemiştim galiba.
harf isteyerek bastı. Onu gördünüz diye tahmin ediyorum. Evet.
Şaşalı.
Değil. Ee, böyle ihtişamlı gibi düşünün.
İhtişamlı.
Mesela ihtişam kelime olarak çok böyle sesi çok çağrıştırır.
Muhteşem, ihtişam.
Padişahlara veriliyor. Aa çok böyle. Erkek adı aynı zamanda ilk altı harfi. Görkemli. E, haşmetli olacaktı.
Çıkartamadım.
Gördünüz mü sevgili e, alkış severler? Üzgün alkışı duyurduk vallahi. Hiç beklemediğimiz yerde oldu. Editörümüz burada e, bize çelme takmış gibi oldu sevgili editör severler. Efendim dokuz harfli ilk e, cevabımız iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Bakalım nasıl sorulmuş? Eğer öyle değilse öyle olmazsa anlamlarında hafif tehdit içeren bir söz dizisi.
Güzel.
Ee,
Eğer öyle değilse.
aksi halde.
Aksi halde
Artık yoğurdu üfleyerek yiyoruz.
<laughs> efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz üç harfli mastarı ile beraber geliyor. Buyursunlar. Olduğu yerde kendi kendine ve sürekli küçük ve hızlı salınımlarla hareket etmek. Küçük ve hızlı. Çok hızlı. Küçük ve hızlı salınım.
Oynamak, titremek, titremek, titretmek, titreşmek,
Ne? O bir harf eksik orada. O, o titreşmek doğru cevap. Efendim geçtik on harfli e, ilk kelimemize. Efendim bu da iki harfli mastarla bitiyor. Alın size sorusu. Arapça kökenli karşılığı müsabaka, Fransızca kökenli karşılığı maç olan Türkçe söz, sözcük.
kar, karşılaşma, karşılaşma,
Ka- karşılaşma doğru cevap. Efendim son sorumuzun cevabı iki kelimeden oluşuyor ve kimsenin e, hayır diyemeyeceği bir lezzet gibi görünüyor, buyursunlar. Karda pikniğin başrol oyuncusu muhteşem lezzet kombosu. İki kelime.
karda, ha, e, sucuk ekmek.
Ya piknikte gibi düşün. Sucuk ekmek doğru cevap.